Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dörtten herkese merhaba. Yeni yılın ilk videosu olacak bu. Oluyor. Ee, iki bin yirmi dörtte temennilerimiz nelerdir? iki bin yirmi üçte neler yaşadık? Çok da iyi şeyler yaşamadık iki bin yirmi üç yılında. Bildiğiniz gibi depremler, seller, işte savaşlar, e, ekonomik olarak sıkıntılar. Herkesin sıkıntısı da farklı tabii ki. Ama ülkece bizi etkileyen depremler ve seller oldu biliyorsunuz. Ee, onlar bizi bayağı bir üzdü. Terör olayları falan filan. Bunlar tabii ki hayatın normal akışı içinde belki iki bin yirmi dörtte de olacak. İnşallah iki bin yirmi dörtte işte deprem, sel gibi veya terör olayları gibi olayların olmaması, ekonomik olarak insanların daha rahata ermesi, e, temennimiz. Yani çok fazla da, e, ne söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi ben videoları çekerken, e, böyle bir kurgu falan yapmadığım için sanki böyle biriyle, e, bir arkadaşlar oturup çay içerken muhabbet ediyormuşum gibi, e, videolarımı çekiyorum biliyorsunuz. Tabii ben ne söylersem söyleyeyim, bunu konuştuklarımı çok farklı yönlere çekecek insanlar olacaktır. Çünkü bazıları böyle sik kafalıdır, tamam mı? Anguttur. Böyle her şeyi bir tarafa çekmeyi çok sever. Allah bir desen de buna da muhalefet edecek olan bir sürü insan vardır. Ama genelde insanların yorumlarını beğeniyorum. Ee, burada tabii yoruma, e, çok da açık bir video değil. Yani şöyle açık değil. Yani iki bin yirmi üç yılında yaşadıklarımız, yani deprem, sel felaketlerini veya farklı ekonomik olayları kimse tutup da eleştirecek hali yok. Yani ekonomi olarak, e, kimine göre iyiydi, kimine göre kötüydü. Yani şimdi, e, bir, bana göre çok kötü değildi ekonomik olarak. Bazılarına göre çok kötüydü, bazılarına göre çok iyiydi. E, falan filan yani. Ha, iki bin yirmi dörtte ne bekliyoruz? Bütün yıllarda ben ömrü boyunca beklediğimi bekliyorum. Ekonominin daha iyi olması, işte depremlerin, sellerin, felaketlerin, savaşların, terörün olmaması gibi. İşte herkesin ailesinden sağlıklı, sıhhatli. Çünkü her şey biraz da arkadaşlar maddiyatta değil. Yani sağlık da çok önemli bildiğiniz gibi. Yani iki bin yirmi dördün işte son çeyreğinde hastanelerle çok uğraştım ben. Kendim hasta oldum. Babam şu anda hasta. İşte tedavisini, e, yapmaya çalışıyoruz. Hastaneye gidip geliyoruz. Ben de hastayım. Aşağı yukarı on beş yirmi gündür var da son bu üç dört gündür bayağı bir kötüydüm. Bugün biraz açıldım işin doğrusu. Yani çok da kötü değilim.
iki bin yirmi üçte dediğim gibi yani e, ekonomik olarak zaten iki üç yıldır bayağı bir e, zor durumda insanlar. iki bin yirmi dörtte ne olacak? Yani ne olacak bilmiyorum. Yani çok da iyi olacağını zannetmiyorum. Yani bir yılda da her şey çok süper e, gelişeceğini zannetmiyorum. İnşallah yanılırım da çok iyi olur. Çok iyi olmasa bile en azından bu yıldan iki bin yirmi üçten yüzde yirmi daha iyi olur diye tahmin ediyorum veya temenni ediyorum. Tabii ki arkadaşlar bazı şeylere de çok böyle kötümser bakmamak lazım. Yani hep kötümser baktığın zaman insan e, psikolojide de öyle derler uzmanlar. Yani hep kötüyüm, kötüyüm, kötüyüm dediğin zaman iyi bile olsan insan ebesinin amını görürmüş, tamam mı? E, bazen de böyle hayatı böyle biraz daha e, iyi karşılamak, iyi düşünmek önemli. Bir de iyiyim derken veya ekonomik olarak veya psikolojik olarak veya sosyal olarak iyiyim demenin de bir sınırı olması lazım bana göre. Yani durumu iyi olan da e, devamlı e, şikayette bulunur. E, kötü olan zaten kötü diyecek. Bunun ötesi berisi yok. Ama bizim insanımız da bu bilhassa bu son zamanlarda, son yıllarda e, yani durumu iyi olan da esnafı, memuru, işçisi, şuyu buyu hep kötüyüz demeye alıştık sanki. İyiyim demek e, sanki bize böyle bir ters geliyormuş gibi. Hayata biraz da iyi tarafından bakmak lazım bence. Yani hep kötüyüz kötüyüz dediğimiz zaman kendimiz harbiden kötü oluyoruz. Ama birçok insan için Türkiye'de ekonomik olarak hakikaten e, sıkıntılı. Yani kiralar belli. E, devletin bu kira işine veya hükümetin neyse e, ekonomi işine çok daha böyle ciddi, hani yukarıdakilere değil de en alt dipte yaşayan, e, geçinen insanlara e, bazı kolaylıkları getirmesi lazım. Çünkü ekonomik olarak e, geliri az olan insanların hayata bakışı, mutlu olması da zorlaşıyor. Bu da bir gerçek yani. E, her ne kadar ben iyiyim, iyiyim desen de e, yani cebinde bir liran yoksa, yiyecek ekmeğin yoksa veya hep sıkıntı içinde yaşıyorsan yani çok da insan e, iyi olamıyor. En azından ben öyleyim. Birçok insan da öyledir. Ama e, yine de elimizden geldiği kadar kendimizi böyle moralimizi yüksek tutmamız, E, ülkemizin daha iyi olmasını e, ummamız veya temenni etmemiz. Çünkü hep kötü kötü deyince de e, her şey de iyi olmuyor yani. Ha, gelelim yirmi dört nasıl geçecek, benim kendi öngörüme göre söyleyeyim. Yani depremler, felaketler, şunlar bunlar olmasa, e, çünkü insanlık, insanlarda şöyle bir şey var. E, orta halli rahatsa eğer, ama ekonomik olarak, ama bilmem ne olarak, e, psikolojik olarak, mental olarak iyiyse bile, e, başına öyle bir hal gelir ki o kötü ol, e, zamanlarını arar olur. Yani her şeyde tabii ki para değil. Yine düşün ki deprem bölgesinde geçen yıl e, yaşanan, e, yaşayan insanlar, e, yani bir çadırımız olsun, sıcak bir e, çadırımız olsun diye mücadele ediyordu. E şimdi tabii ki insanoğlu biraz daha böyle rahatlığa kavuşmak ister zamanla. İstememesi insan e, fıtratında olan bir şey bu. E, İnşallah daha iyi olacak. Ama benim çok fazla umudum var mı? Çok fazla umudum da yok. Neden? Çünkü Türkiye'de insanlar aslında birbirini çok fazla da sevmiyor. Yani ben eski videolarımda e, beni takip edenler bilir. Yani insanların biraz kafa yapısının değişmesi lazım. Şimdi biz Türk milleti olarak hep birilerine suç bulmayı çok severiz. Veya bazı olayları aşırı derecede abartmayı çok severiz. Yani bir olay, mesela bir futbol e, olayı oldu. E, bir tek, e, teknik direktör veya e, takım e, ne diyorlar ona? Başkanı diyelim. Futboldan da pek anlamam ya. Hakeme bir yumruk attı. Ya kıyamet koptu. Yani bu kadar da çok fazla büyütülecek bir olay değil. Sonuçta Türkiye'de terör olayları var, cinayetler var, bir sürü olaylar var. Ee, onun yanında o enfiye gibi kalır. Tabii ki yanlıştı. Ee, yani iki takım oynuyor. Hakem de buna karar veriyor. E sen çıkıp da her herkes hakemin kararına itiraz etse hakem niye var o zaman? Yani bu noktada birbirimize saygı duymamız lazım. Türkiye'de seksen beş milyon insan var. Bunun içinde e, binlerce çeşit insan var. Yani kafa yapısı olarak. Biri farklı düşünür, öbürü daha farklı düşünür, öbürü daha farklı düşünür. Öbürü çok daha farklı düşünür. Yani bunu ister siyasi düşüncede, istersen dini düşüncede, istersen ahlaki düşüncede, ne dersen de. Yani e, size zarar vermiyorsa, ülkeye zarar vermiyorsa, insanlara ve topluma zarar vermiyorsa, insanları da biraz e, şey görmek lazım. Nasıl diyeyim? E, yani Mantıklı görmek lazım. Yani herkes bizim gibi düşünemez. Yani benim bir hayat felsefem var. Bir e, hayatta ilgili ama dini görüşüm, ama siyasi görüşüm, ama hayata bakış görüşüm. Başkasına göre yanlış olabilir. E bana göre doğrudur kardeşim. Şimdi bana bir tepki vermek, e, bu insanlara saygısızlığı gösterir. Şimdi benim de çok mesela e, dünya görüşü olarak benimsemediğim bazı insanlar var ama çok da iyi arkadaşlarım yani. Başıma bir hal geldi mi tak diye beni arayan insanlar. Yani seksen beş doksan milyon insanın içinde e, herhangi bir siyasi görüş, dini görüş ne olursa olsun. Buna çok aşırı kafayı taktığımız zaman hem o insanlara karşı e, bir kin elde etmiş oluyoruz, hem de e, ülkede bir kaos yaratmış oluyoruz. Yani bana göre hiç gerek yok bu diye. İsteyen istediği gibi yaşasın, isteyen istediği gibi konuşsun. Yani ülkeye zarar vermiyorsa, e, ülkenin bütünlüğüne, cumhuriyete, devletin devamına bir zarar vermiyorsa isteyen istediği gibi de konuşsun yani. Biri çıkar e, bilmem ne yapar, biri çıkar bilmem ne yapar. Herkes kafasına göre takılsın. Şimdi biz millet olarak bu tip şeylere saygı duymadığımız müddetçe, yani bir patron işçisine saygı duymaz. İşçisi olmasa adam para kazanamayacak ama işçisini it yerine koyar. Veya bir işçi patronu olmasa para kazanamayacak. Bunlar karşılıklı olaylar. Hep patronun ne kazandığını, nasıl kazandığını veya arkasından kötü konuşarak birbirimize hep düşman gibi oluyoruz. Yani bir adam biraz para kazandı mı, ya bu bunu bir yerden çalmıştır diye düşünüyoruz. E, tabii ki bunu da yapan var, çalan çırpan da var ama hiçbir fikrimiz olmamasına rağmen bu şekilde konuşuyoruz. Yani millet birbirine gıcık gibi sanki, tamam mı? Yani hayata bence biraz daha pozitif bakalım. Yani moralimizi gereksiz yere, gereksiz şeylere bozmayalım. Gereksiz şeylere kafamızı takmayalım. Hayatımızı daha nasıl rahatlatabiliriz? Ee, daha e, nasıl güzel bir hayat yaşayabiliriz? Kafamızı ona yoralım bence. Bedava işlere e, kafamızı takıp da kafamızı amcık ağzı yapmayalım yani bana göre. Denyolaşmayalım. Ee, herkese mutlu yıllar dilerim. Bilmiyorum ne kadar e, açıklayıcı oldu bu olay. Yani okuyan arkadaşlar okullarını bitirmek için mücadele etsin.
Çalışan insanlar e, daha iyi e, nasıl e, ekonomilerini düzeltir ki o nasıl olacak da bilmiyorum. Asgari ücret alan on yedi bin lira biliyorsunuz asgari ücret. Yani bununla böyle çok da rahat e, nasıl geçinilir onu da aklım almıyor. Nasıl rahat geçinilir değil, zaten geçinilmez de. E, ne bileyim yani yine de iyi düşünelim. Çünkü kötü düşündükçe kendimizi de yıpratıyoruz. Herkese mutlu yıllar diliyorum arkadaşlar. İnşallah vatanımıza, milletimize e, iki bin yirmi dört hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.